Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Bu videoda sizlerle birlikte Call of Duty'nin yeni bölümünü yapacağız. Yeni görevini gerçekleştireceğiz. Next Mission diyoruz ve Libya'ya gidiyoruz. Bu ne demektir? Mısır'dan Nazileri attık. Libya'ya doğru sürdük. Şimdi Libya'da kovmaya devam ediyoruz. Libya ile ya şey yan yana.
1943, the British Crusader tank enters its second year of service in the North African Desert Campaign.
Mısır yan yana bildiğiniz gibi.
Desert tank warfare proves difficult and challenging for both sides. Dust clouds kicked up by the movement of tanks and the firing of their cannons make poor visibility conditions during combat.
Bu tanklar, Crusader tanklar birçok alanda, birçok farklı görevde ne kadar başarılı olduklarını kanıtladılar.
Navigation is also a problem. The vast Libyan desert offers little in the way of recognizable land.
Burada organizasyon falan sıkıntılı oluyormuş.
British Crusaders, whose guns lack the range of their German counterparts, are forced to use massed high-speed charges to close within firing range. A dangerous strategy that leaves much to be desired.
Galiba bir şey savaşına gireceğiz arkadaşlar. Tank savaşına gireceğiz. Libya'da atış gücümüzle onları şey yapmaya, sindirmeye çalışacağız. Öyle gözüküyor.
Generators over the next ridge ahead of us. You gentlemen know the drill. Fritz outranges us, so I'll have to close in in wedge formation.
Libya'dayız.
When we get close, circle around the bastards and hit them from the rear.
O şeyi vuramıyoruz. Okey. Abi uzaktan şey third person görüntü yok mu bunda? Yok galiba.
Group Commander, report in.
Eagle 1 ready!
Easy one ready. Off one ready.
Zebra 1 ready!
Load AP ready.
Hazırız diyor. Zebra ekibi hazır diyor. Şimdi karşımıza şeyler çıkacak galiba. Bunun ismi neymiş? Her Majesty'miş. Bunun ismi neymiş? Storm Crow'muş. Bu Dust Devil. Yakından önünden. Develer. Atışı, düşman atışı başladı. Ama düşmanı görmüyorum. Havan topu atışı yapıyorlar galiba. Evet. Şu an havan topu atışının içinden geçiyoruz.
Sir, we should follow the lead tank.
Tankları takip et diyor bana. Ediyorum.
Follow that tank.
Biri vuruldu.
Take your fire here.
Birlikte devam edin diyor. Biz de vurulduk diyor. Kim vuruldu acaba? Ciddi anlamda şey yapıyoruz, zarar görüyoruz. Ops, kendi dostumuzu mu vurduk?
Oo.
Go! We'll be safer among all the other tanks.
Oo, bizim adamlar.
We've been hit!
Habire vuruluyoruz. Çok dayanmayız böyle. Birini indirdik. Birini daha indirmedik. Şimdi indirdik birini daha.
Enemy to our right! I've got him in my sight!
Birini daha indirdim. Abi sayıları çok fazla. Burada bir tane daha var. Onu indirmemiz lazım. Nerede o? Tam önümüzde.
We're on target! Got him!
Onu da indirdik. Şu bizim dostumuz. Şurada iki tane var. Onların üç tane var. Bunlar bizim dostumuz. Vursalar ya.
Panzer in front! Got him!
Onu da indirdik.
Enemy
Son bir tane kaldı. O bizim dostumuz. Dost. İndiremedik mi? Aa, indiremedik.
Good shooting!
İndirdik. Çok basit oldu be bu. Başta biraz zorladı ama. Devam ediyoruz. Daha görev bitmemiş. Şu tankları takip edeceğiz. Bitti mi yoksa? Bitti galiba.
It's not safe to get so far away from the other tank, sir.
Diğer tanklardan çok uzaklaşmayalım, evet. Ha, bitmiş. Çok kısa bir görevdi. Devam edelim. İkinci göreve geçelim. Oldukça kısa bir görev yaptırdılar bize. İlginç. Ben bu kadar kısa olacağını düşünmemiştim açıkçası görevin. Olsun. Benim kameramda görüntü bir boğuk. Bir dakika. Neyse sorun değil. Böyle kalsın. Bakalım diğer görev bizi nereye götürecek. Şimdi neredeymişiz? 77 Fahrenheit'miş hava sıcaklığı. Yüksek mi oluyor acaba? Bunlar 273 çıkarıp ben buluyorduk. Tripoli'ye gelmişiz. Çok fazla emir var. Takip etmekte zorlanıyorum. Şurayı takip edeceğiz. Şu tankı takip etmemizi istiyor galiba. Kim o? Jersey Medicini. Jersey Medicini'yi takip etmemizi istiyor. Doğru değil mi? İsimler çok orijinal ama. Burada doku bitmiş. Yeni doku eklemişler. <laughs> Orada çok sırıtmış. Komutanım. Gözüktük diyor. Bekleyin bekleyin diyor.
Neredeyse geldiler diyor. Tamam.
Fox 3, hold your fire until we're in range. Fire at will! Destroy those AT guns! Repeat, fire at will! We're on target!
Onu indirdim. Burada bir tane daha var.
Careful of that nearby slit trench. There might be crowds.
O bu ne? Oh baby, geri çekil, geri çekil. Ops. Asıl hedefler bu tarafta. Piramitleri görebilecek miyiz acaba diyeceğim de
Direct front! We hit, but it didn't penetrate!
abi göremiyorum ki.
Got him! Take that, you bastards! That's got him!
Şurada bir tane var ya. Tam şurada.
Another to the left!
Tamam, onu hallettik.
Nice one!
Onu da hallettik galiba. Hallettik mi? Niye halletmiyorlar bizimkiler?
Another trench! Watch for HE rockets! Lovely!
Lan ne oluyor? Okey. Son bir tane kaldı. Dağın arkasında mı acaba? Şu dağın. Yaklaşmış gözüküyor çünkü. Dağın tepesinde de olabilir. Hop, buradan gidemiyoruz. O zaman bu taraftan gideceğiz. Bak hepsi oraya pusmuş bekliyor bizimkiler. Beni bekliyorlar. Gitti, gideyim de halledeyim bari. Ne yapayım? Buradan gidiyoruz. Buradan gitmiyoruz. Hops, çıkın lan önümden. Develer.
Where are you going?
Öyle. Hop, buradan da gitmiyoruz. Nereden gidiyoruz abi? Allah Allah.
Panzers are coming over the ridge! What direction, Fox 1?
Hops.
The west! We got him! Zebra 1, advance to our position!
Onu da hallettik abi. Güzel. Burada bir tane daha var. Bu değil. Şurada.
Panzer, dead ahead! All units regroup! Steady, everyone! Panzer in range!
Onu da hallettik. Son iki tane kaldı. Abi kendimi 1990'lar 2000'li yıllara gitmiş gibi hissettim şu an. Hop.
Enemy tank in range! Well, are you alright? I'll see you bastards in hell! Another direct front!
Onu da bitirdik. Şurada bir tane bitirmediğimiz var. Onu da bitirdik. Güzel.
Another one in front of us! Lovely!
Güzel. Son bir tane kaldı. O da şu.
Anyone have targets?
Ve bitirdik.
Negative targets. Excellent work, gentlemen.
Çok iş Bencer. Harika pozisyon aldık ve bu işi bitirdik. Bu görev de bu şekildeydi. Yani sanırım bitti burada. Bitti değil mi? Evet. Efendim izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayatınızdan play'i de eksik etmeyin efendim. Görüşmek dileğiyle.